Sayın seyirciler, şimdi biraz da ekonomiye bakacağız. Bütün gelişmelerin, özellikle Türkiye'deki siyasi gelişmelerin, kararların ekonomiye etkisi çok fazla, baskısı çok fazla. Çünkü Türkiye ekonomisi ve piyasalar çok kırılgan. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanmasının faturası ağır oldu. Merkez Bankası bir haftada 8 milyar dolarlık satış yapmak zorunda kaldı. Bunun 3 milyar doları son 2 günde gerçekleşti. Uluslararası kuruluşlar da yıl sonu dolar tahminini yükseltti.
CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanmasının faturası ağır oldu. Merkez Bankası bir haftada 8 milyar dolarlık satış yaptı. Bunun 3 milyar doları son 2 günde gerçekleşti. Uluslararası kuruluşlar da yıl sonu dolar tahminini yükseltti. İngiliz bankacılık devi HSBC, 8 Eylül tarihli notunda yıl sonu dolar tahminini 42 liradan 44 liraya yükseltti. Bankanın stratejistlerinden Murat Toprak, Merkez Bankası'nın döviz kuru politikasının lirayı sabit tutmaya devam ettiğini, ancak reel Türk lirası değerlendirmesine yönelik hedefin geçen yıla göre daha gevşek göründüğünü ifade etti. Morgan Stanley, Merkez Bankası'nın rezervler, faiz oranları ve makro ihtiyati araçlar açısından politika alanına sahip olduğunu belirterek bu sayede yurt içi haber akışına rağmen döviz istikrarını destekleyebileceğini belirtti. Kurum, enflasyonun gelecek yılda devam edeceğini ancak iç talepteki direnç, hizmet enflasyonundaki yapışkanlık ve yüksek beklentiler nedeniyle hükümet hedeflerinden daha yavaş bir tempoda gerçekleşeceğini öngördü. Banka faiz indirimlerinin 2025 sonunda %37'ye, 2026 sonunda %26'ya kadar kademeli olarak ineceğini beklerken reel faizlerin yüksek kalacağını vurguladı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings ise küresel ekonomi tahminlerini yukarı yönlü revize etti. Türkiye ekonomisinin 2025 yılına ait büyüme beklentisini de %2,9'dan %3,5'e çıkardı.